Merhabalar efendim. Savaş kaos demektir. Savaşın kaosla ilişkisini anlatmak için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda deccallar çıkar. Yalancı, sahtekar liderler, yöneticiler, politikacılar çıkar. İnsanları yalanla kandırarak savaşlarla insanları yönetmeye çalışırlar. İşte deccalların çıktığı zamanda herç olur. Herç ne demektir ey Allah'ın Resulü diye sordukları zamanda herç öldürmedir. Yani savaştır. Adam öldürmektir. Öldüren neden öldürdüğünü, öldürülenin ben neden öldürüldüm diye bilemediği zaman dilimleri. Yani masum insanların katledildiği, masum insanların küçük bahanelerle, bir takım siyasi, politik oyunlarla savaşa alet edildiği ve insanların yerlerinden, yurtlarından sürüldüğü, politikacıların kendi saltanatlarını kurmak, tesis etmek için insanları öldürmekten çekinmediği zalim, despot idarecilerin dönemi. Yalancı, insanları dinle aldatan, kendini, servetini, ailesini düşünen fakat güya halkı düşünüyor, vatanı düşünüyor, dini düşünüyormuş gibi insanlara propaganda yapan, savaştan kazandığı paranın üç beş kuruşunu satın aldığı din adamlarına, politikacılara ve diğer gazetecilere, kamuoyu oluşturacak insanlara yedirip, cemaat liderlerine yedirip insanları savaşa ikna etmek için savaş çığlıkları atan sahte politikacılar, deccallar çağı. Efendimiz otuz büyük deccalın çıkacağını işte o zaman hercin, yani savaşların, öldürmelerin de çoğalacağını bize anlatır. Geçmişte de benzer hadiseler olmuş. Sahabe efendilerimiz büyük ekseriyeti itibariyle kendi aralarında ortaya çıkan fitnelere karışmamışlar. Özellikle de fitneye karışmama konusunda, yani iç çekişmeye, savaşa karışmama konusunda en hassas sahabilerden bir tanesi Abdullah İbni Ömer Hazretleri'dir. Hazreti Ömer kendi evlatlarından birisini kendi yerine bırakmamış. Bir aileden bir kurban yeter demiş. Çünkü gerçek manada idare eden idareci kurban olmuştur kendi halkı için. Çünkü hiçbir şey kendi zevki adına yapmamış. Kendine bir ayrıcalık tanımamış. Aile fertlerine bir ayrıcalık tanımamış. Benim çektiğim sıkıntıyı oğlum, çocuklarım da çekmesin diye düşündüğünden dolayı da kendi çocuğunu yerine halife olarak tayin etmemiş. Hatta onu seçilmemek kaydıyla, seçilmesin, kimse onu seçmesin diye heyetin içerisine almış. Ve böylece hiç kimse Hazreti Ömer'in oğlunu seçelim diyebilme imkanını da bulamamış. İşte Hazreti Ömer'in Bu zeki, akıllı, Peygamber Efendimizin dua ettiği, Peygamber Efendimizin en yakınında bulunan sahabilerden birisi olan Abdullah bin Ömer isimli oğlu daha sonraki hadiselerin hiçbirine karışmamış. Sıffin'e, Cemel'e ve daha sonraki hadiseler, yani Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden sonra Muhtar es-Sakafi olayı ve Abdullah bin Zübeyir hadisesi. Abdullah bin Zübeyir hadisesi gerçekleşince yanına gelmişler. Hibban diye birisi. Bazı rivayetlerde Nafi bin Ezrak'ın haricilerden geldiği ve ona sorduğunu anlatırlar. Anlaşıldığı kadarıyla haricilerden bazı kişiler gelmişler, Abdullah İbni Ömer Hazretlerine sormuşlar. İşte demişler, bir tarafta Abdullah bin Zübeyir, bir tarafta Emeviler. Bunlardan ikisinden birini desteklemen gerekmez mi? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor mu? Ve in taifetani minel müminine iktetelu fe asluhu beynehuma. Eğer müminlerden iki grup savaşırlarsa aralarını bulmak gerekir. Aralarını sulh etmek, barış yaptırmak gerekir. Fe in bagat ihtahuma alel uhra feqatilul leti tebgî hatta tefi'e ila emrillah. Yani siz eğer bir grup diğerine zulmediyorsa o zaman mazlumun yanında olmanız lazım. Zalime karşı o mazlumu desteklemeniz lazım. Sahip çıkmanız lazım. O zalim Allah'ın emrine, yani adalete, yani merhamete dönünceye kadar mücadele etmeniz lazım. İşte iki büyük grup. Bir tarafta Emeviler, bir tarafta Haccac, bir tarafta Abdullah bin Zübeyir, Hazreti Peygamber'in en büyük sahabilerinden, Aşere-i Mübeşşir'den Zübeyir bin Avvam'ın oğlu. Bunlardan birini desteklemen gerekmez mi diye Hazreti Abdullah İbni Ömer'e sorarlar. Sigaya çekerler onu yani. Sen neden böyle yapıyorsun? Bak Kuran böyle söylemiyor mu? Ayet böyle söylemiyor mu? İki taraftan birini desteklemen gerekmez mi? Diye ifade eder. Ayet-i kerime hakikaten bize iki taraftan birini, mazlumu desteklememiz, mazlumu sahip çıkmamız gerektiğini ifade ediyor. Fakat savaş ortamı o kadar o günlerde, o günlerde karanlıktır ki Hazreti Abdullah iki taraftan birini desteklemeyi uygun bulmaz. Daha önceki hadiselere karışmadığı gibi bu olaylara karışmak istemez ve onlara şöyle der. Evet, Kur'an-ı Kerim'de iki gruptan birisi savaşır, birisi zalim olursa mazluma destek olmak gerektiğini, Allah'ın emrine dönünceye kadar onunla mücadele etmek, savaşmak gerektiğini Kur'an-ı Kerim bize emrediyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de bir başka ayet-i kerime daha var. Nisa suresinde geçen o ayet-i kerimede Allah Teala buyurur ki: "Ve men yaktul mu'minen müteammiden fecezâhu cehennem halidine fiha haliden fiha Bazı ayet-i kerimelerde halidine fiha müminler anlatılırken genel çoğul kullanılır. Fakat burada haliden fiha, o öldüren kişi, özellikle öldüren kişi ebedi cehennemdedir. Haliden fiha. Ve gadiballahu aleyhim. Yalnızca ebedi cehennem değil onun cezası. Allah'ın gadabı da vardır. Allah ona gadab etmiştir. Ve Allah ve gadiballahu aleyhi ve la'nehu. Allah ona lanet etmiştir. Ve Allah'ın gadabı, öfkesi ve laneti onun üzerinedir. Ve Allah Teala e'adde lehu azaben azima. Çok büyük, azametli, dehşetli bir azabı da cehennemde onun için hazırlamıştır. Bakın, ebedi cehennemde kalma, Allah'ın gadabına uğrama, Allah'ın lanetlediği bir insan olma ve cehennemde cehennemliklerin bile, cehennemliklerin bile dehşete düştüğü azametli bir azapla, cehennem azabıyla onları tehdit etme. Bu ayet-i kerimede dört ayrı tekit var. Ebedi cehennem, Allah'ın gadabı, Allah'ın laneti ve Allah'ın en büyük azabı onlar için var. Özel hazırlanmış, Allah onlar için özel cehennemde bir yer hazırlamıştır. Mümin insanları katledenler için. Şimdi Abdullah bin Ömer der ki, evet der, müminler arasında savaş olduğu zaman mazluma yardım etmeyi Kuran emrediyor. Ben bu ayet-i kerimeyle aldanmış, bu ayet-i kerimenin emrini yerine getirmemiş olabilirim. Bu bir suç, bu bir günah, bu bir eksiklik bir inanan bir insan için. Fakat eğer hata ile karşıdaki insanı siyasi bir takım hırslarla, kendi hırslarıma mağlup olarak karşıdaki insanı, inanan bir insanı öldürürsem, benim gibi inanmadığından dolayı öldürürsem, politikacıların politikasına alet olarak öldürürsem ya da işte milliyetçilik duygularıyla, ırki duygularla bir insanın canına kastedersem, işte o zaman ben Nisa suresindeki inanan bir insanı öldüren için Allah Teala'nın verdiği tehdit, yaptığı tehditle korkarım. O ayetle aldanmaktan korkarım. O ayetle aldanmaktansa Hucurat suresindeki mümin mazlumlara yardım etme konusundaki ayetle aldanmayı tercih ederim diyor. Yani iki durumdan bir ihtimal var. Ya gerçekten yardıma muhtaç insanlar var, onlara yardım etmem gerekiyor. Eğer onlara yardım etmiyorsam ben, bu bir sorumluluktur. Bu sorumluluğu almayı tercih ederim. Neyi almaktansa aldanarak, politikacıların oyunlarına alet olarak bir savaşın parçası olma ve masum insanları öldürme suçuna girmektense diğerini tercih ederim diyor. Bu muhteşem bir bakış açısıdır. Abdullah İbni Ömer'in ve onu takip eden insanların neden böyle düşündüğünü de bize anlatır. Abdullah İbni Ömer'in bu yaklaşımı aslında Diğer birçok sahabinin önde gelenlerinin de yaklaşımıdır. Nitekim Hazreti Ali Efendimizin oğlu Muhammed İbni Hanefiye de aynı şeyi söylemiştir. Daha sonra Haccac'ın zamanında kendisine emirlik, halifelik teklif edilince bazıları tarafından bir isyanın başlangıcı, başı reisi olması kendisinden talep edilince o da aynı şeyi söylemiştir. Abdullah İbni Zübeyir bir yanda, Hariciler bir yanda, öbür tarafta işte Emeviler var. Üç farklı ordu var. Daha sonra Muhtar Es-Sakafi de çıkar. Dört tane ordu var. Dörde bölünmüş. Fakat bu insanlar Abdullah İbni Ömer gibi, Muhammed İbni Hanefiye gibi insanlar taraf olmazlar. Taraf olmamaya bu savaşlarda özellikle özen gösterirler. İşte o zaman Muhammed İbni Hanefiye'nin söylediği bir söz var. Ben halife olmakla bir adamın ölmesi arasında tercihte bulunma imkanım olsa, yani bir adam ölecek, bir adamın kanı dökülecek, masum bir insanın kanı dökülecek ama ben halife olacağım. Bütün Müslümanların halifesi olacağım. Devlet başkanı olacağım. İdare edeceğim insanları. Bunu tercih etmem. Tek bir insanın burnunun kanamasını tercih etmem der Hazreti Ali Efendimizin oğlu. İşte bu yaklaşım bizim ehli sünnet dediğimiz, ehli sünnet vel cemaat dediğimiz sahabe, tabi'in alimlerinin çoğunluğunun ekserisinin yaklaşımı olmuştur. Her zaman sulhten, barıştan yana olmuşlar. Tarafsız kalmaya özellikle savaşlarda gayret etmişler. Zulme karşı çıkmışlar. Zalimi asla desteklememişler. Zalimin asla yanında olma, olmamışlar ama savaşlara da fiilen katılmamışlar. İşte bu ayet-i kerimenin tefsirinde, Nisa suresindeki ayet-i kerimenin tefsirinde Kurtubi'nin naklettiği bazı hadis-i şerifler var. Kurtubi hadis-i şerif olarak Peygamber Efendimiz'den nakleder. Der ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir tek insanın ölmesi, müminin ölmesi dünyanın helak olmasından, zevalinden daha ağırdır Allah katında. Allah Teala tüm dünya zeval bulsa, yok olsa onu tercih eder dünya. Dünya hayatı, dünya yer küre. Ama tek, yeter ki bir tek insan ölmesin, inanan bir insan ölmesin diye. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde şöyle buyurur. Allah Teala'nın kıyamet gününde insanları ilk hesaba çekeceği şey kendi sorumluluğuyla alakalı namazdır. Diğer insanlarla olan ilişkisi itibariyle de kandır. Döktüğü kandan sorulacak. Döktüğü kandan sorulacak. Kim bir inanan insanı öldürürse ebedi cehennemde kalacaktır ayeti kerimesini ehli sünnet alimlerinin bir kısmı ayetteki literal manayı dikkate alarak yorumlamışlar. Mesela Abdullah İbni Abbas gibi, mesela Abdullah İbni Ömer gibi demişler ki eğer bir mümini kasıtlı olarak öldürülmüşse cehennemde kalır, oradan çıkması mümkün değildir der. Bazıları da daha sonra kelam ilmi tedvin edilince amelden dolayı insanlar tekfir edilmez. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Allah Teala kendisine şirk koşulmasını yasaklamıştır. Şirkin dışında her günahı affeder ayet-i kerimesi var. Bu umumdur.
Genel bir hüküm beyan eder. Onun için bu genel hüküm diğer ayetle, yani mümini öldüren ebedi cehennemde kalacaktır ayetiyle karşıtlı olarak bakıldığı zaman çeliştiği için o genel hükmü esas alırız demiş bazıları. Bazıları bu genel hükmü sınırlandırırız. Katiller için, Müslümanları katleden, müminleri katleden insanlar için bu geçerli değildir demiş. Şimdi burada bir ara buluyor İmam Maturidi Hazretleri, bir yorum getiriyor. Eğer müteammiden, yani kasıtlı ifadesi o iman ettiğinden dolayı, çünkü orada mümin var, mümini öldürme ifadesi var. Onun imanından dolayı onu öldürürse, işte bu yalnızca büyük bir günah değil, aynı zamanda küfürdür. Bunu yapan insanlar da ebedi cehennemde kalacaklardır diye bir yorum yapıyor. Bu yorum bizim açımızdan son derece önemli. Zira biliyoruz ki bugün Türkiye'de, yalnızca Suriye'de değil, yalnızca Gazze'de değil, imanından dolayı insanlar hapislere dolduruldu. Suriye'de olan olaylar hepimizi derinden yaralıyor. Suriye'de olan olaylar geçmişte zalim diktatör Esad rejiminin yaptıkları ne kadar bizi yaralıyor. Hama'da yaptığı katliam ne kadar gözümüzün yaşının dökülmesine sebebiyet vermiş ise bugün yine aynı şekilde insanların kanının dökülmesi beni ve benim gibi düşünen insanları Allah'ın kitabını, Allah'ın Resulünün sünnetini kendine rehber edinen insanların kalplerini yaralıyor. Şimdi yalnızca savaşlar, savaş durumlarıyla alakalı değil bu. İman ettiklerinden dolayı, iman ettiklerinden dolayı ve gerçekten hakkıyla iman ettiklerinden dolayı bugün Türkiye hapishanelerinde on binlerce insan var. Binlerce kadın, yüzlerce çocuk, bebek hapishanelerde. Yalnızca rejime ve rejimin o lanetli ideolojisine teslim olmadığından dolayı, itaat etmediğinden dolayı hapishanelerde mahkum, zindanlarda tutuluyor ve insanlar ölüyor. Bazı dindar, güya hakimler, savcıların verdiği kararlarla zindanlara atılan insanlar çıplak aramaya maruz bırakılıyor. İnsanlara işkence ediliyor, kadınlara tecavüz ediliyor, insanlar intihar ediyor. İnsanlar hapishanelerde tedavi edilmediklerinden dolayı ölüyorlar. Bunların hepsi işte mümini kasıtlı olarak, mümin bir insanı kasıtlı olarak öldürmeye girer. Öldürme kastıyla o insanların tedavisi engelleniyor. Öldürme kastıyla o insanları psikolojik krize sokacak tecavüz ve her türlü iğrençlikler Türkiye hapishanelerinde bugün masum insanlara yapılıyor. Bunları yapan insanlar O dindar gözüken savcılar, o dindar gözüken, dindarmış gibi gördüğümüz, zannettiğimiz hakimler, polisler sıralı olarak sebep olduklarından dolayı böyle bir zulme, işte bu ayet-i kerimede anlatıldığı gibi İmam Maturidi'nin ifade ettiği kasıtlı bir mümini öldürmeyi hedeflediklerinden dolayı bu insanların ebedi cehenneme gideceğini söylüyor İmam Maturidi Hazretleri. İman eden insanları katletme, katletmek için hapislerde tutma, tedavilerini engelleme, onları psikolojik açıdan baskı altına almaya çalışma ve bunun sonucunda ortaya çıkan intiharlar, ölümler ve işkence altında katledilen, kaybedilen insanlar, belki öldürülen insanlar istihbarat örgütü tarafından bütün bunlar rejimi topluca suçlu hale getiriyor. Rejimin destekçilerini topluca suçlu hale getiriyor. Allah Teala bunlara ahirette nasıl muamele yapar? Bir mümini kasıtlı olarak imanından dolayı öldüren insanın cezası ebedi cehennemdir. Allah'ın gadabı, laneti onların üzerine olacaktır. Allah onlar için cehennemde özel cehennem odaları, cehennem zindanları hazırlamıştır ayeti bu insanları, bu zihniyeti tasvir ediyor, bu insanları anlatıyor İmam Maturidi'nin özellikle belirttiği gibi. Şimdi işte Abdullah İbni Ömer'in hassasiyeti, elim karışmasın, bulaşmasın. Abdullah bin Zübeyir çok güzel bir insan. Abdullah bin Zübeyir'i destekleme konusunda bile bu bakış açısını, bu bakış açısını ifade etmiş olması, Abdullah bin Zübeyir'in başkaldırısı haklı bir başkaldırıydı. O gün orada olmak, onun yanında olmak gerekirdi. Fakat orada bile karşı cephede inanan insanlar olabilir. Haricilerin içinde inanan insanlar olabilir. Onlara karşı bir takım haksızlıklar yapılabilir. Elim kana bulaşır. İnanan bir insanın kanı elime bulaşmasın endişesiyle uzak kalıyor. Bunun üzerine tabii kendisinde tartışan haricilerin önde gelenlerinden olduğu anlaşılan bu şahıs der ki, Kuran buyurmuyor mu? Ve katiluhum hatta la tekune fitne. Kur'an-ı Kerim'de savaşı emreden en açık ayetlerden bir tanesi bu ayet-i kerimedir. Nitekim ben de savaş karşıtı konuşmalar yapınca bazı kişiler videomun, geçen videomun altına yorumlar yapıyorlar. İşte cihat ayetlerini hatırlatıyorlar ve beni cihadı desteklememekle itham ediyorlar. Abdullah bin Zübeyir var karşımızda. Abdullah bin Zübeyir'in pozisyonu haklı bir pozisyon. Doğru bir isyan. Olması gereken bir başkaldırı. Fakat orada bile sahabenin büyüklerinin nasıl davrandığına bakın. Muhammed İbni Hanefiye, Abdullah bin Ömer gibi sahabinin büyüklerinin nasıl davrandığına bakın. Ve katiluhum hatta la tekune fitne ayetini hariciler, isyancıların bir kısmı hatırlatınca ayet var ve kalmayıncaya, din yalnızca Allah için oluncaya kadar savaşın onlarla ayeti var.
Neden savaşmıyorsun bu ayete rağmen diye Abdullah bin Ömer'e sorunca Abdullah bin Ömer der ki siz fitnenin ne olduğunu biliyor musunuz? Fitne nedir? Fitne dediğiniz zaman ne anlıyorsunuz? Allah sana merhamet etsin, Allah annene merhamet etsin diye önce dua ediyor. Fitnenin ne olduğunu siz bilmiyorsunuz diyor sonra devamında. Fitnenin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Fitne nedir? İnsanlar Hazreti Peygamber döneminde imanlarından dolayı fitneye maruz kaldılar. Dininden döneceksin, dönmezsen işkence ederim. Şimdi Türkiye hapishanelerinde olduğu gibi. Yolundan döneceksin, despot rejime itaat edeceksin diye baskı yapıyorlar insanlara. Dininden döneceksin diye, dininden döneceksin diye Hazreti Peygamber döneminde insanlara işkence ediliyordu. Dininden dönmeyen insanlar, dininden dönmeyen insanlar bir kısmı öldürülüyordu. Dininden dönmediği için, Müslümanlığı terk etmediği için. İşte fitne buydu. Fitne bir Müslümanın zorla, zorbalıkla dininden döndürülüp yeniden müşrikliğe, putperestliğe döndürülmesi, putperest yapılmasıydı. Allah Resulü bunun için savaştı. Peygamber bunun için savaştı. Fitne kalmasın. Hiç kimse, hiç kimse dininden dolayı baskıya uğramasın. Dininden dolayı takibe uğramasın. Din özgürlüğü olsun. İsteyen istediğine inansın diye savaştı. Ama şimdi sizler, şimdi siz mülk için savaşıyorsunuz. Krallık için savaşıyorsunuz. Saltanat için, ganimet için savaşıyorsunuz. Arada dağlar kadar fark var. Saltanat için savaşmak, hakimiyet için savaşmak, insanlara hükmetmek için savaşmakla insanlar imanlarını rahat bir şekilde ifade edebilsin diye savaşmak arasında dağlar kadar fark var. Onun için Peygamber Efendimiz savaş izni verilmiş. Eğer inanan insanlar savaşıp kendilerine emniyetli bir devlet kurmamış olsaydı Hazreti Peygamber döneminde Müslümanların ne Romalılardan, ne İranlılardan, ne de müşrik Araplardan merhamet görmesi ve kendilerini muhafaza edebilmesi, Müslümanlığın yeryüzünde kalabilmesi, İslam'ın kalabilmesi, yaşayabilmesi mümkün değil o coğrafyada. Onun için Hazreti Peygamber Kur'an savaşı emretti. Fitne kalmasın. İnsanlar özgürce dinlerini seçebilsinler, baskıya uğramasınlar diye savaşı izin verdi. Fakat şimdi savaşlar saltanat için yapılıyor. Şimdi savaşlar ganimet için yapılıyor. Irkını, kendi kabilesini, kavmini ya da işte kendine taraf olan aileleri zengin etmek için yapılıyor. Bunun için yapılan savaşlar lanetlidir. Onun için Peygamber Efendimiz kendi döneminde savaşı, cihadı teşvik ederken kıyamet öncesinde ortaya çıkacak hadiselerde savaşmayı yasaklıyor. Savaşı bir fitne, bir herç, kargaşa durumu olarak tasvir ediyor. Ve bu tür savaşlardan, kıyamet öncesindeki fitne savaşlarından, insanların imanlarını alıp götürecek deccalların savaşlarından inanan insanlara uzak durmalarını tavsiye ediyor. Hoşça kalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.